Saygıdeğer misafirler, sevgili Trabzonlular, sevgili Trabzon dostları. Sizleri burada bu Gazi Meclis'in çatısı altında, bu güzel şeref holünde karşılamaktan, sizlerle birlikte böylesine önemli bir törenin parçası olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her şeyden evvel gecikmiş bir takdiri, gecikmiş bir vefayı ortaya koyuyoruz. yüz bir yıl evvel imzalanmış olan bir beratın bugün bir İstiklal Madalyası'yla birlikte Trabzon ilimize teslim edilmesi bizler için de tarihi bir sorumluluğun tamamlanmasıdır. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadelenin bütün kahramanlarını, isimlerini bildiğimiz ve bilmediğimiz nice isimsiz kahramanları rahmetle, minnetle anıyoruz. İstiklal Harbimizin ve arkasından milli kurtuluş mücadelemizin bize öğrettikleriyle birlikte yolumuza devam ediyoruz. Esasen Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi iki hafta evvel burada Samsun'a aynı şekilde bu salonda tevdi ettiğimiz İstiklal Madalyası tevdi törenini gerçekleştirdiğimizin üzerinden Trabzon'un da İstiklal Madalyası'nın verilmesiyle birlikte aslında bir halka tamamlanmış oldu. İnebolu, Samsun ve Trabzon. O zor günlerde tarihi bazen okurken bugünün şartları içerisinde okuyoruz. Geçen Samsun'la, Samsunlu kardeşlerimizle de konuşurken söyledim. Bugünün şartlarında tarihi okumak, anlamaya çalışmak kolay. O günün şartları içerisinde tarihi anlamamız lazım. Nice yoklukların, nice yoksunlukların, nice yoksullukların olduğu bir dönemde gerçekten her şeyi bir tarafa bırakarak istiklal mücadelemize omuz vermiş olan, milli mücadelemize destek vermiş olan her bir büyüğümüzü hakikaten rahmetle, şükranla her gün yad etmek durumundayız. O zor şartlar içerisinde imkansızı mümkün hale getiren o büyük iradeye ortaya, ortaya koydukları için her birisinin hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz. Değerli dostlar, İstiklal mücadelemizin temelindeki bazı unsurları bugün de unutmamamız lazım. Tarihten ders alınması, tekerrür etmemesi bakımından önemlidir. İstiklal mücadelesi ya da Türkiye'nin bağımsızlığı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o zor şartlar altında kuruluşu hiç şüphesiz çok kolay olmadı. Bu çerçevede nice özellikleri var ama milli mücadelenin dört temel özelliğini sizlerle paylaşmak isterim.
Bunlardan birincisi birlik ruhu, dayanışma ruhudur. Milli Mücadele, Trabzon Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti başta olmak üzere Anadolu'nun dört bir tarafında kurulmuş olan Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin en temel özelliği vatan topraklarının birliğini, bütünlüğünü savunmak ve mücadeleyi birlikte organize ederek yola devam etmektir. Bu çerçevede birlik ruhu her zaman bizim için millet olarak önde tutmamız gereken, önemsememiz gereken en temel hususlardan birisidir. Bu birlik ruhu olduğu için nihayetinde bağımsızlığa giden yolun daha kolay aşıldığını görüyoruz. İkincisi özgürlüktür. Bu milletin en temel özelliklerinden birisi özgürlüğüne düşkün olmasıdır. Hiçbir şart altında özgürlüğünden ödün vermemiş, hiçbir şart altında başkasına kul köle olmamış bir milletiz. Onun için bu milletin özgürlüğü en temel milli karakteristiklerinden birisidir. Eğer öyle olmasaydı birçok başka millet gibi o zor şartlar altında yedi düvele karşı boyun eğer, onların önünde diz çöker ve kurtuluş mücadelemizi veremezdik. Ama milli ruhumuzun en temel hasletlerinden birisi olan özgürlüğümüze düşkünlük aslında siyasal alanda da emperyalizme karşı bir mücadele olarak ortaya çıkmış ve bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne giden yolu kısaltmıştır. Bu çerçevede o günün zor şartları altında sadece bir milli kurtuluş mücadelesi vermedik. Trabzon'un kayıkçıları, mavnacıları, Samsun'un İnebolu'nun mavnacıları o zor şartlar altında o muazzam lojistik desteği ortaya koyarken aslında bütün dünya milletlerine, emperyalizmin, müstevlilerin boyunduruğu altında yaşayan bütün dünya milletlerine örnek olacak bir çabanın da ateşini yaktılar. Onun için bu büyük fedakarlığın sadece bizim milletimiz bakımından değil, emperyalizme karşı mücadele veren bütün milletler için de unutulmaz bir altın sayfa olarak tarihte yerini aldığını biliyoruz. Bir başka önemli mesele ise bizim bu mazlum milletlere öncülüğümüzle birlikte dünyaya örnek olacak milli egemenliği önemseme ruhunu da öne çıkartmamızdır. Milli egemenliği, yani sadece kendisinin kendisini yöneteceği hissiyatına o zor şartlarda dahi sahip olabilmek kolay bir duygu değildir. Kolay bir haslet değildir. İşte onun için o günün şartları içerisinde birilerinin mandacılığı teklif ettiği dönemde bile Anadolu insanı, Trabzon'un yiğitleri, Anadolu'nun yiğitleri asla mandacılığa fırsat vermemiş, mandacılığa kulak asmamıştır.
İşimiz kolay olur, falanca büyük devletin dediklerini yapalım diyerek ahkam kesen o günün nice adı büyük isimleri vardı. Ama onlara bu millet asla pabuç bırakmamış, mandacılığı esaretin en kötü halkası olarak kabul etmiştir. Bunları gerçekleştirebildiğimiz için bağımsızlık ortaya çıktı. Bunları gerçekleştirebildiğimiz için yedi düvele karşı mücadele edebildik. Ve inşallah bu dört temel özelliğimizi hiç unutmadan yolumuza devam edeceğiz. Önümüze hangi engel çıkarsa çıksın, bu engelleri aşarak Allah'ın izniyle Türkiye'yi daha güçlü, daha büyük ve daha müreffeh bir ülke haline getirmek için gayretimizi artıracağız. Değerli dostlar, sevgili Trabzonlular, Trabzon dostları. Esasında inanır mısınız tarih belli aralıklarla bir tekrardan ibarettir. Dünkü içinde bulunduğumuz bir asır evvelki şartlar ne kadar zor, ne kadar keskin bir takım sonuçları ortaya çıkarıyorsa, inanın ki bugün yaşadığımız dönemde de yaşadığımız şartların benzerlikleri vardır. Çünkü içinde yaşadığımız coğrafya dünyanın en önemli coğrafyalarından birisidir. Bu Anadolu kıtası dediğimiz şey tarih boyunca herkesin gözünü dikmiş olduğu dünyanın altın halkalarından birisidir. Şimdi yine aynı şekilde çevremizin ateş çemberi haline döndüğü, hatta maalesef ateş çemberi lafının da artık yetersiz kaldığı, özellikle Orta Doğu'daki gelişmeler çerçevesinde Siyonist yönetimin akıl almaz oyunları ve işgal stratejileriyle bir cehennem çukuruna döndürüldüğü bu Orta Doğu'da dimdik ayakta durmak mecburiyetindeyiz. Bunun yolu yüz bir sene evvelki ecdadımızın sahip olduğu o ruha sahip olmaktan geçiyor. Özgürlüğümüze düşkün olmaktan geçiyor. Emperyalizme hiçbir şekilde yol vermemekten geçiyor. Birlikten, beraberlikten, vahdetten ve hep birlikte aynı hedefe yürümekten geçiyor. Ve belki bütün bunlarla birlikte milli egemenlikten başka hiçbir egemenliğe boyun eğmemekten geçiyor. Özellikle bu dönem içerisinde bölgemizdeki şartların giderek zorlaştığı bu dönemde bir hususun da o gün kazandığımız, o günden beri sürdürmeye devam ettiğimiz, asırlar boyunca sürdürdüğümüz bir özelliğimizin daha altını çizmek istiyorum.
Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Bu millet birlikte hareket etmek, birlikte olmak, arasındaki ayrılıkları, ihtilafları gidermek mecburiyetindedir. Bu çerçevede terörsüz Türkiye olarak ortaya koyduğumuz yüz yıllık Cumhuriyet tarihimizin elli yılını işgal eden ve maalesef Türkiye'nin ayaklarına bir pranga gibi vurulan terörün sona erdirilmesi, Türkiye'de tam manasıyla birliğin, beraberliğin, kardeşliğin sağlanması için bir büyük çabanın içerisindeyiz. Trabzonluların önünde söylüyorum. Trabzonluların milli konulardaki hassasiyetini bildiğim için söylüyorum. Şundan rahat olun, emin olun. Birilerinin kafa karıştırmasına müsaade etmeyin. Bu süreç içerisinde terör örgütüyle hiçbir pazarlık yapılmamış ve bundan sonra da yapılmayacaktır. Şehitlerimizin ruhunu muazzep edecek hiçbir adım atılmamış ve atılmayacaktır. Trabzon'un unutulmaz evladı Eren Bülbül'ün hakkını, hukukunu ihlal edecek hiçbir söze fırsat verilmeyecektir. Ve inşallah terör örgütünün kendini feshini ilan etmesi, silahlarını bırakmaya başlamasıyla birlikte Türkiye siyaseti olarak, Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak üzerimize düşen sorumluluğu yerine getiriyoruz ve Türkiye'de oy veren yurttaşlarımızın yaklaşık yüzde doksan beşinin temsil edildiği, on bir siyasi partimizin içinde olduğu bir komisyonla birlikte millet adına duruma vaziyet etmeye gayret ediyoruz. İşimizin zor olduğunun farkındayız. Ancak Türkiye bir daha terör belasıyla uğraşmayacak. Elin oğlu bu ülkenin evlatlarına karşı sinsi planlar içerisinde olmayacak, olamayacak. Bunun için gayret sarf ediyoruz. Ve inşallah dünkü toplantılardan birisinde dinlediğimiz S T K'lardan birisinin temsilcisi bir hanımefendi şunu söyledi. Biz evlatlarımızı gömmek yerine silahları gömmeyi esas almak zorundayız. Ve inşallah bu milletin çocukları bir daha şehit olmayacak, bu milletin çocukları ölmeyecek. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin bu önemli tarihi dönemecinde hep birlikte olmak, Türkiye'deki milli birliği, beraberliği çok daha güçlü bir hale getirmek için hepimize sorumluluklar düşüyor.
Bu süreci geride bırakacağız. Ve bundan sonraki dönemde de tarihten bize gelen istiklal ruhumuzu demokrati, demokratikleşmeyle taçlandıracağız. İstiklal ruhumuzu tam manasıyla demokratik standartları yüksek bir Türkiye'yi inşa ederek daha güçlü hale getireceğiz. Direniş mirasımızı kalkınmayla taçlandıracağız. Bağımsızlık idealimizi, özgürlüklerimizi artırarak taçlandıracağız ve bütün bunların üzerinde birleşen, bütünleşen güçlü bir Türkiye olarak yolumuza devam edeceğiz. Şunu söylemek istiyorum özetle. Bu coğrafyada dün de güçsüz olduğunuz zaman ayakta durmanız mümkün değildi. Bugün de güçsüz olursanız ayakta durmanız mümkün değildir. Güçlü olmanın ilk şartı da demin anlatmaya çalıştığım iç cepheyi tahkim etmek, özgürlüklere, milli egemenliğe sahip çıkmak ama birlik ve beraberliğimizi tahkim etmektir. Biz bir oldukça, beraber oldukça bu ülkenin her bir yerinde insanlarımız huzur ve güvenlik içerisinde oldukça Allah'ın izniyle bu ülkenin sırtını yerine yere getirecek hiçbir güç yoktur. Bu vesileyle bu çatının altında bu anlamlı töreni yapmamızı mümkün kılan bütün istiklal mücadelemizin kahramanlarını başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere minnetle, şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun. Bütün şehitlerimizi, o günden bugüne verdiğimiz şehitlerimizin hepsini rahmetle, minnetle anıyorum. Onların gayretleri, onların mücadelesi olmasaydı biz bugün burada oturuyor olmayacaktık. Onların mücadelesi olmasaydı Türkiye Büyük Millet Meclisi burada egemen bir Türkiye'nin sesi olarak var olmayacaktı. Onun için diyoruz ki hep beraber geçmişten getirdiğimiz bu ruha sahip çıkacağız. Ülkemizi daha ileriye taşıyacağız. Birliğimizi büyüteceğiz. Ülkemizi güçlendireceğiz ve hep birlikte yolumuza daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Allah yardımcımız olsun. Allah bu ülkenin düşmanlarına fırsat vermesin. Allah bu ülkede birliği, beraberliği ortadan kaldırmaya çalışan, ipleri başkalarının elinde olanlara da fırsat vermesin. Bu vesileyle yüz bir yıl gecikmiş olan bir şükranı ifade etmek, yüz bir yıl gecikmiş olan bir hakkı teslim etmek, yüz bir yıl gecikmiş olan bir beratı yerine tevdi etmek için düzenlemiş olduğumuz bu toplantı dolayısıyla emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Burayı şereflendiren siz değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Trabzon'a yakışıyor, Trabzon'a hayırlı uğurlu olsun.